Kızım, lütfen babana bir şey belli etme.
Onun gözyaşlarını dökecek bir şey yaparsan bu kadar sakin olmam.
Kork benden Türkan. Bundan sonra en büyük düşmanın benim.
Vicdanını temize çekmek için gelme bana. Eğer gerçekten bana gelmek istiyorsan yüreğinle burada bir yerin varsa gel.
Siz ne yapmaya çalışıyorsunuz? Sakın ümitlenmeyin. Bu iş bitti.
Asla sevmeyeceğim dediğin kadına değil, aşık olduğun Türkan'a gel.
Bundan sonra müstakbel gelinim sensin.
İclal Aydın'ın çok okunan romanından Üç Kız Kardeş yeni bölümüyle Salı akşamı Kanal D'de.